Hyundai Inster'in iç mekanı o küçücük boyutlarına rağmen oldukça esnek bir kullanım sunuyor değerli dostlar. Şimdi çok kısa sürede buradaki işlevsellikle ilgili bir gösterim yapmayı deneyeceğim. Bakalım bunu kısacık bir sürede, yani bir dakika civarında bir sürede tamamlayabiliyor muyuz? Hemen hızlıca telaş içerisinde süreci başlatıyorum. Sırtlığı katladım. Başlığı çektim aldım. Bu başlığı çekip almamız önemli çünkü direksiyona çarpıyor. Burayı katladım. Koştum öbür tarafa. Burada başlığı sökmekle uğraşmıyorum çünkü direksiyon engelim yok. Burayı da katladım. Geldim arka koltuğa. Bu sırtlığı katladım. Şunu da şöyle ileriye aldım. Bu tarafta da aynısını yaptım. Bunu da ileriye aldım. Geldim bagaja, pandizotumuzu da söktüm. Tata! Hyundai Inster'in iç mekanı bu kadar esnek ve kullanışlı. Ee,